Herkese merhaba, hoş geldiniz. Kitapyurdu'ndan bir alışveriş yapmıştım. Yanlış hatırlamıyorsam 2 gün önce. Bugün elime ulaştı, hemen sizinle paylaşmak istiyorum. Şöyle açayım. Hep beraber ben de sizinle açıyorum şu anda. Aslında aklımda olan, sürekli aklımda olan kitaplar vardı. Onları almak istedim. Hem de bir arkadaşıma hediye de alma niyetindeydim. Vesile oldu bu kitap alışverişi de. Bir de sizlerden bir öneri var. Önce onu göstereyim hazır üstteyken. Murat Menteş'ten Dublörün Dilemması. Geçen gün hikayede sanırım bir şey paylaşmıştım. Onun üzerine Murat Menteş önerisi gelmişti sizden. Instagram'dan paylaşmıştım. Murat Menteş'te hiç okumadım. Modern bir klasik, hiperaktif bir zekanın ürünü. Aynı anda iki yerde olmanız mı gerekiyor? Bizi arayın yazıyor üstünde. Kapak tasarımı da çok eğlenceli bu arada. Tam bir edebi cephanelik demiş. Edebiyatımıza yeni bir sayfa açan Dublörün Dilemması romancılıkta siyah kuşak sahibi bir yazardan saatte 300 kilometre hızla <laughs> akan bir roman. Kaotik, muntazam, felsefi ve delice, hıphızlı ve dupduru bir anlatım. Gerçekten çok merak ediyorum. Zaten Murat Menteş arada geliyordu bana sizlerden öneri. Merak ettiğim de bir yazar. Dolayısıyla güzel bir okuma olacağını düşünüyorum. Evet, şöyle şu kağıttan da kurtulalım. Ve aslında alışverişin en büyük sebeplerinden birisini göstereceğim şimdi. İhsan Oktay Anar'ın Tiamat isimli kitabı Everest Yayınlarından çıktı. İhsan Oktay Anar biliyorsunuz uzun bir süredir kitap yazmıyordu. Okurları tarafından çok büyük bir şekilde kucaklandı bu eseri. Ben de çok merak ediyorum. Elimde tabii ki okumam gereken birkaç tane daha eseri var. Aslında bunu hemen okumayacağım. Biraz zaman geçecek, önceki eserlerini okumak istiyorum. Onun üzerine oturursa daha iyi olur diye düşünüyorum. Ama çok da merak ediyorum. Başlangıçta her şey soğuk, boş ve anlamsızdı. Kutsal rüzgar sular üzerinde okşar gibi anaforlarla esiyor. Güneş ve ayın, burçlar ve yıldızların henüz yaratılmadığı zifiri gecede gözleri mucizevi bir dokunuşla açılmış halde bizzat kendini, yani karanlığı yine ta kendisini gören kör tabiatı sanki teselli ediyordu. Olağanüstü bir hikaye demişler arka kapakta. Merakla okunacak. Bir diğeri Refik Halit Karay'ın Memleket Hikayeleri. Refik Halit Karay, Türkçeyi en iyi, muntazam şekilde kullanan yazarlardan bir tanesi diye biliniyor, bahsediliyor. Ben de çok merak ediyordum. Hiç daha öncesinde bir kitabını okumadım. İnkılap Yayınlarından bu. Tanzimat'tan bugüne Edebiyatçılar Ansiklopedisi'nde Refik Halid'in anlattığı olaylar bütünüyle yaşadığı dönemin olaylarıdır. Memleket hikayeleri ile gurbet hikayelerinde canlandırılan kişilerin çoğu adeta canlıdır demişler.
Türk Edebiyatı'nda Anadolu'nun en hakiki hikayeleridir diye geçiyor. Bakalım, merakla okuyacağım ben de. Diğeri Yapı Kredi Yayınlarından Çavdar Tarlasında Çocuklar, Salinger'ın bu kitabı aslında daha önceleri okumam gerekiyormuş gibi hissediyorum. Çok bahsediliyor Çavdar Tarlasında Çocuklar. Okunması gereken önemli kitaplardan birisi ama ben baktım şöyle bir kitaplığımda yok, okumamışım da. O yüzden bir an önce okumak için dedim ki bunu sepetime atmalıyım. Yapı Kredi Yayınları'nın bu sade hoş kapağı da çok hoşuma gitti. Bakalım nasıl bir kitapmış. Böyle arkasına hiç açıklama <laughs> vesaire yok bu arada. Bazı okurlar da böyle tercih ediyor. Benim bir arkadaşım vardı mesela. Kapağın arkasında bazen tat kaçıran detaylar verilebildiğini söylüyordu ve hiç kitabın arkasını okumuyormuş. Hatta böyle kitap yorumları vesaire izlemediğini, dinlemediğini de söylemişti. O da bir enteresan tabii ki. Bazı insanlar da öyle tercih edebilir. Bir diğeri de Türk Edebiyatı klasiklerinden Fatma Aliye'den Refet. Fatma Aliye de bizim edebiyatımıza önemli isimlerden birisi. Ben geçen haftalarda Mart ayı için özellikle Türk kadın yazarlardan listeler oluşturup paylaşmıştım. Fatma Aliye çok önerilmişti. Listeler sonrasında yorumlarda gelen önerilerde çokça vardı. Ben de o yüzden edinip okumak istedim. Bir diğeri de Selçuk Baran'dı, bu bahsettiğim kadın yazarlardan birisi. Baktım Kitapyurdu'nun sitesinde de en çok okunan ve sevilen kitabı Bozkır Çiçekleri'ymiş. 1979 Milliyet Yayınları Roman Yarışması'nda mansiyon kazanmış. Yalnızlığı seçmediği halde umarsızca yalnız kalan kahramanlarıyla 70'li yılların Ankara'sını adımlıyor Selçuk Baran. Yolları bozkırın ortasında kesişen Seyfi'nin, Nurten'in ve Müfit'in gözünden yer yer umutlu, yer yer coşkulu ama çokça hüzünlü bir resim çiziyor demişler. Selçuk Baran da merak ettiğim yazarlardan bir tanesi. Bu ilk okumam olacak. Bakalım devamında merakla okurum muhtemelen. Bir diğeri de hediye olan kitabım Buket Uzuner'den Kumrala'da Mavi Tuna. Bunu bir arkadaşıma hediye etmek için aldım. Biz zamanında ve ortaokulda beraber okumuştuk bu kitabı. Hatta üzerine konuşmuştuk böyle telefonda dakikalarca. Onun bir hatırası var. Ben de aslında baskısı, bu baskısı da yok. Onun için ben de alacağım, kitaplığıma ekleyeceğim. Hatta tekrar bile okuyabilirim. Everest Yayınlarından çıkmış bir roman bu arada Buket Uzuner'in. Buket Uzuner'i de uzun zamandır okumuyorum. Hava, Su, Toprak üçlemesi var. Hatta dörtlemesi sanırım, Ateş de vardı. Onu edinmiştim. Onu kitaplığımda bekletiyorum. Henüz okumadım. Ama Kumrala'da Mavi Tuna'yı belki tekrar okuyabilirim. Bu vesileyle de güzel olur. Böyle bir nostalji olur benim için.
Benim kitaplarım daha doğrusu bu kadar. Bir de kızıma 2 tane kitap sipariş etmiştim. Şimdi mevsimler de değiştiği için ilkbahar ve yaz. Şöyle Kumdan Kale Yayınlarından yaz ve ilkbahar kitapları. Kızım 2,5 yaşında bu arada. Bunların uygun olduğunu düşünüyorum içerik olarak. Çünkü Kumdan Kale Yayınlarından daha önce kitaplarımız vardı. Şöyle mesela yağmurdan sonra çıkan gökkuşağı, ağaçların tomurcuklanmaya başlayan çiçekleri vesaire. Çok tatlı. Böyle ilkbahar, yazda yaz meyveleri vesaire diye gidiyor. Siz de eğer almak isterseniz serinin diğer kitapları da şu şekilde. Ben yine bunları aşağıya Kitapyurdu linklerini ekleyeceğim. Kitapyurdu Platin üyelik çok avantajlı oluyor. Hem kargo ücretsiz hem aldığınız kitapların 2 katı kadar bir puanınız birikiyor. Kitapyurdu'nda puan birikme özelliği var. Ya da akademisyen ve öğrenciyseniz 2500 puan yerine 1250 puanla platin üye olabiliyorsunuz. Ayrıca dediğim gibi kargo ücretsiz olabilirsiniz. Puanlarınızdan 2 kat kazanma şansınız var. Böylece daha çok puan biriktirip yine platin üyeliğinizi yenileyebilirsiniz. Eğer puanlarınız yoksa 100 puan da satın alabiliyorsunuz tabii ki. Onun dışında teslimat noktaları da çok avantajlı Kitapyurdu'nda. Örneğin nakit ödemek istiyorsanız aldığınız yerde, teslim aldığınız noktada nakit ödeyebilirsiniz. Yine kredi kartı dışında tercih ederseniz. Yine teslim noktalarından almak istediğiniz zaman bir hediye sizi bekliyor olacak ve rahatsız edilmek istemiyorsanız evinizden ya da o gün evde yoksanız vesaire teslim noktalarını deneyebilirsiniz. Oradan alınca hem avantajlı oluyorsunuz hem kargo ücreti ödememiş oluyorsunuz. Bu gibi avantajları var. Platin üyelik ve teslimat noktalarını ben denediğim ve tecrübe ettiğim için de sizlere söylemiş olayım. Benim kitaplarım bu şekilde. Sizler neler aldınız, neler okuyacaksınız bu ay, önümüzdeki ay? Merakla bekliyorum. Bana da önerilerinizi yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.